Sektörel Bakış'ta bu bölümde R S Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Naim Çetintürk bizlerle birlikte. Naim Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi e, veriler çok hoş değil aslında. Biz e, bahsediyoruz işte son birkaç haftadır üretimde düşüş söz konusu, satış adetlerinde düşüş var, ihracat tarafında yine e, düşüş var. Otomotiv pazarı aslında alarm veriyor diyoruz. Şimdi son gelişmelere baktığımız zaman e, Türkiye'deki siyasi gelişmelerin de etkisini net şekilde görüyoruz. Öyle ki e, kurdaki artış e, sıfır araç fiyatlarına yansıyacak. E, zamlar yolda, zam yapan bazı firmalar var ama diğerlerinden de bekleniyor. Çünkü son bir aylık dönemde euro kurunda özellikle yüzde on sekizlik yükseliş söz konusu. E, sıfır araçları sorarak başlayayım. Fiyatlarda yükseliş bekliyor muyuz? E, sonra ikinci elle ve diğer verilerle devam ederiz.
Evet, sıfır kilometre tarafında aslında e, iki bin yirmi beş yılına otomotiv piyasası çok da keyifli başlamadı. Hem Ocak ayında hem Şubat ayında arka arkaya yaklaşık yüzde on dörtlük e, bir önceki yıla göre pazarın daraldığını gözlemledik. Bunun e, tabii ki tetikleyici unsurlarından bir tanesi iki bin yirmi dört yılının da biraz iyi geçmesi, yılın sonuna doğru kampanyalar yapılması ve oradaki ciddi fiyat indirimleriydi. Ama iki bin yirmi beş yılı bu anlamda ciddi bir ivmenin kaybına açıkçası sahne oluyor. E, belirttiğiniz gelişmelerle ilgili olarak da en temel tabii ki parametre kur. Yani aslında otomobil fiyatlarını belirleyen üç tane unsur var. Bunların en belirleyicisi kur, diğeri enflasyon, e, diğeri de aslında pazardaki talep. Dolayısıyla e, ve tabii ki vergilendirme e, mekanizması. E, Burada dövizin artmasıyla birlikte biz Mart ayı içerisinde zaten belli bir geçiş olduğunu gördük. Yani örneğin Türkiye'de üretilen ve caddelerde en sık gördüğümüz bir otomobil markasının yaklaşık olarak işte yılbaşından bu yana yüzde altı nokta sekiz arttığını biliyoruz. Veya yine halkımızın en çok tercih gösterdiği Çinli bir otomobil markasının yüzde on nokta altı oranında Ocak-Şubat sonrası fiyatının arttığını görüyoruz. Çok büyük ihtimalle burada bazı markaların üç puan, dört puan Mart ayı içerisinde bir geçiş yapma, ayı kapanmadan ihtimali söz konusu. Mart ayına bir iki puanlık artışlarla giriş yapan ama ara zam yapmayan markalar var. Bunların belki bir üç dört puanlık artış yapması ihtimali söz konusu. Yani biraz daha şu an açıkçası kurdaki bu hareketlilik fiyatları baskılayacak gibi gözüküyor. Eğer Mart ayında bunu görmesek bile benim kişisel beklentim Nisan ayında mutlaka bu üç dört puanlık artışların otomobil markaları tarafından modellerine yansıtılacağı yönünde.
Evet, şimdi olmasa bile bayramdan sonra diyorsunuz bu artış fiyatlara yansıyacaktır. Peki ikinci elde durum ne olur? Biz biliyoruz ki sıfırda fiyatlar arttığı zaman direkt olarak ikinci elde bu durumdan etkilenir. Ki son haftalarda o ikinci el piyasasındaki o hareketliliği de biz veriyoruz haberlerimizde. İşte önümüz Bayram, yaz, e, malum zaten e, satışların yüksek olduğu bir döneme doğru e, geçiliyor diye. İkinci el nasıl etkilenir bu durumdan sizce?
İkinci el aslında geçtiğimiz aya kadar iki bin yirmi dört yılının Ağustos'u sonrası bir canlılığa sahne oluyordu. İlk defa geçen yılın Ağustos'u ile birlikte uzunca bir aradan sonra ikinci el rakamlarında biz artış görmüştük ta ki geçen aya kadar.
Evet, yedi milyon adet geçilmişti iki bin yirmi dört verilerinde.
Şu geçilmişti. Doğru. Ee, ama e, geçtiğimiz ay ilk defa yine yüzde dört civarında bir geri çekilme, yüzde üç buçuk dört civarında bir ikinci el tarafında da geri çekilmeye sahne oldu piyasa. Burada tabii ki nasıl bir gelişme olacak, işte bayramı bekleyenler var vesaire gibi bazı pazar dinamiklerinin buna etkisinin olduğu söylendi ama fiyatların artmasıyla birlikte aslında şu an pazarda bir hareketlilik var. Aslında satın almak isteyen kişilerin, vatandaşların bir talebi var ama biraz daha fiyatların realize olmasını bekliyorlar. Yani karar verme aşamasında biz aslında biraz daha sıkıntı olduğunu görüyoruz. Yoksa pazar birazcık hareketli. Her sene biz bunu her iki bayram hareketliliğinde, yıl sonu genellikle geçişlerinde, işte yeni modellerin gelmesi, yıl modelinin değişmesiyle, yani iki bin yirmi dört modellerden iki bin yirmi beş modellere sıfır araçlar geçince araçlarını değiştirmek isteyen vatandaşlarımızın arabalarını sattıklarını biliyoruz.
Evet.
O yüzden hem sıfır hem ikinci el hareketli oluyor. Böyle bir hareketlilik evet var ama fiyat anlamında karar verme noktasında acaba biraz daha beklemeli miyiz? Eğer dövizde bir artış devam ederse, ki böyle bir beklenti var, nasıl bir e, tablo olur? Keza bununla birlikte e, aslında biraz beklentinin yakın zaman içerisinde e, faiz oranlarının geri çekilmesiyle birlikte acaba kredi imkanları artar mı?
Evet.
Bunu biraz beklemeli miyiz?
Evet, evet.
Mart sonrasına mı geçelim? Yoksa fiyatlar artmadan Mart'ta mı satın alalım? Yani tüketicilerin kafası birazcık karışık.
Karışık. Peki o zaman e, bu kredi kullanımı ve Ö T V bareminde değişiklik talebi var ama siz o değişikliğin yapılacağına inanıyor musunuz?
Yani Ö T V talebi barem olarak düzenleme açısından hep var. Çünkü bugün artık bütün araçların yüzde seksen Ö T V bareminde değerlendirildiğini görüyoruz. Buradaki en büyük aslında handikap ya da piyasadaki beklenti çok temel giriş düzeyindeki bir aracın da yüzde seksen Ö T V baremine girmesi, biraz daha premium veya lüks segment diyebileceğimiz bir aracın da aynı baremde değerlendirilmesi. Dolayısıyla satın alma gücünü, araca erişimi artırmak adına aslında bu düzenlemelerin, bu baremlerin güncellenmesi son derece gerekli, elzem.
Evet.
Ama geçtiğimiz yıl rakamlarına bakıyoruz. İşte bir nokta iki milyonun üzerinde bir satış.
Evet.
Ondan bir önceki yıl rekor, bir sonraki yıl rekor. Dolayısıyla bu tarafta tabii çok büyük olasılıkla ekonomi yönetiminin talebi de çok üst düzeyde tutmak istememesi, biraz daha dengeli bir taleple ilerlemesi beklentisi var. Çünkü bildiğiniz gibi otomobillerin neredeyse yarıya yakını yurt dışından ithal ediliyor. Yurt dışından ithal edilen her şey cari açık oluşmasına sebebiyet veren bir unsur.
Dolayısıyla orada biraz daha talebi dengeleyelim. Satışlar aslında kötü değil. Dolayısıyla Ö T V rakamları şu an sanki bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Benim de açıkçası beklentim bu yönde kısa vadede bir değişiklik pek olmayacağı yönünde.
Peki iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dörtteki rakamlara ulaşılır mı sizce? İşte hani hafif ticari ve otomobilde toplam bir milyon iki yüz otuz bin adet geçildi. Otomobil özelinde de dokuz yüz seksen bin adet geçilmişti. O rakamların üzerine çıkılır mı? Hani piyasanın bir iştahı da söz konusu. E, o rakam da görüldü. Ama diğer taraftan da işte kur ve diğer etmenleri de hep konuşuyoruz. Bir takım zorluklar da var. Fiyatlar yükseliyor. Hem e, ilk sorum, bir milyon adedi yine aşılır mı? Ee, diğer sorum da bugün basında ikinci ellere ilişkin bir haber var. Az evvel ikinci el demişken onu da sormak istiyorum. Bu e, Suriyeliler e, araçlarını satıyor, işte yurduna dönüyor, memleketine dönüyor şeklinde ve Hatay'daki otopazarlarında çok sayıda araç oldu. İşte fiyatların kısmen daha uygun oldu. Bana çok abartılı geldi bu haberler ama sizin de yorumunuzu almak isterim. İkinci el piyasası biraz abartılı mı yaklaşıyor bu duruma?
Evet. İkinci sorunuzla başlayalım. Ee, bu bizim konvansiyonel araba pazarı dediğimiz, yani vatandaşlarımızın araçlarını fiziksel olarak getirdiği, üzerine özelliklerini, fiyatlarını yazdığı ve orada alıcı bulmaya çalıştığı e, pazarlarda genellikle biraz dedikodu mekanizmasının yoğun çalıştığını söylemek mümkün. E, orada bir iki aracın hızlı satıldığı görülür. Hemen araba pazarı, ikinci el piyasası çok hızlı denir. E, Veya dediğiniz gibi bir anda belki beklenmeyen bir artış söz konusu olabilir kısa süreliğine. Bunu genele yansıtan bir yorum yapılır. Yani muhakkak sözün özü muhakkak bir artış belki vardır. Belki işte Suriyelilerin getirip araçlarını orada satmaya çalışması gibi bir durum önceki haftalara göre, çünkü genelde o pazarlar haftalık kurulur.
Evet.
Önceki haftalara göre bir sayısı biraz daha fazla olabilir ama burada muazzam üst düzey bir artış olduğu, bunun piyasayı, piyasa dinamiklerini <laughs> etkileyecek bir seviyede olduğunu açıkçası ben çok düşünmüyorum.
Evet, ben de.
Ee, ilk kısımla ilgili olarak da e, benim beklentim e, bu yılın, yani iki bin yirmi beş yılının zaten e, genel anlamda ekonomik olarak çok kolay geçmeyeceği iki bin yirmi dördün sonundan itibaren konuşuluyordu. Ben otomotiv piyasasının da en az bir yüzde on, yüzde on beş civarında daralacağını düşünüyorum. Yani bu da belki bir milyonun biraz altı, bir milyonun biraz üzeri gibi bir rakamla e, piyasanın noktalanabileceği yönünde. Ama bunu neye göre bu tahmin yapıyorum? Şu anki parametrelere göre. Eğer burada krediye erişim biraz daha kolaylaşır, işte faiz indirimlerinde daha e, ne diyelim cesaretli adımlar veya daha yüksek puanlı geri çekilmeler eğer söz konusu olursa, E, o zaman araç satın almak isteyen kullanıcıların da e, burada daha hızlı davranacağını düşünüyorum.
Evet, evet.
Çünkü bugün rakamlara baktığınız zaman e, işte ortalama e, hani bir milyon sekiz yüz bin lira civarındaki iki milyon liranın üzerinde araçlara zaten e, bir kredi alamıyorsunuz. E, bir milyon, iki milyon liraya yakın bir sekiz yüz ve üzeri araçlara yüzde yirmi civarında kredi alabilme imkanınız var.
Bu beşte bir oranındaki kredi o aracı satın almak için sizin elinizde ciddi bir nakit olması zorunluluğunu beraberinde getiriyor.
Nakit
Dolayısıyla pazarda yine daha önce söylediğim gibi talep aslında var, iştah var ama bunu bir anlamda finansal destekle gerçekleştirebilecek imkanlar yok. Onlar birazcık kısıtlı. O nedenle eğer döviz tarafında çok anomali olmazsa, yani biz yine iki bin yirmi dört yılındaki gibi bir yıllık dövizdeki artışı makul diyebileceğimiz ölçülerde artışla geçirirsek, enflasyonun genel anlamda ki o da bir etmen, yani bugün aylık yüzde iki, yüzde üçlük bir artış geldiği zaman otomobillere de bu ister istemez üç dört puanlık artışlı olarak yansıyor.
yansıyor.
Bazı aylar artırmıyor markalar ama bir sonraki ay artırıyor ve orada mutlaka bir enflasyon dengelemesi yapılıyor. E, ve kredilerde de eğer makul bir e, ne diyelim imkan oluşturulursa o zaman yine bir milyonların üzerine ulaşmak mümkün ama şu anki gidişle e, ben e, biraz daha pazarın yüzde on, yüzde on beş civarında daralmasını bekliyorum iki bin yirmi beş yılı sonunda.
Evet, üretim tarafında da, satış tarafında da, ihracat tarafında da hep o düşüşler söz konusu oluyor. Siz senelik e, öngörünüzde de yine o düşüşün devam edeceğini e, söylüyorsunuz. Peki e, hurda araç teşviki konusundaki görüşünüzü de almak isterim. Çünkü biz e, ilk bölümde de konuştuk aslında. Birkaç programda da yine e, buna ilişkin e, görüşlerimizi savunduk ve Türkiye'deki araç parkurunun çok yaşlandığından bahsettik, otomotiv pazarının. Ne söylemek istersiniz buna ilişkin olarak? Sizce geçer mi ya da geçmeli mi?
Yani tabii ki bir teşvik mutlaka araçların yenilenmesi adına faydalı. Çünkü rakamlara baktığımız zaman yirmi yaş ve üzeri araçlar piyasanın yüzde yirmi dördünü, on yaş ve üzeri araçlarda piyasanın yüzde ellisini, neredeyse yarısını oluşturuyor.
Evet.
Hem sürüş güvenliği açısından hem aslında son dönemde daha çevreci olan otomobillerin piyasaya girmesi ve eskileriyle yenilenmesi adına hem de yakıt ekonomisi açısından bu çok çok kritik. Belki elindeki aracı satıp elektrikli araç almak isteyen <laughs> birçok vatandaşımız var ki orada da rakamların arttığını Şubat ayında özellikle Türkiye pazarında da görüyoruz.
Evet. Aynen.
Belki ondan da bahsedeceğiz. Dolayısıyla ben olması gerektiğini düşünüyorum ama burada çok hani ütopik işte hurda teşviki gelecek, Ö D V kalkacak gibi haberler, hemen gidip eski araç toplamaya başladığını gördüğümüz. <laughs>
<laughs> Zaten o hani haberlerin bir cümlesi bile o fiyatların artırmasına yetiyor piyasada.
Evet. Bunun çok olası olduğunu düşünmüyorum. Orada mutlaka önü kesilecektir. İşte beş yıldır sahip olma kuralı gibi bazı muhtemelen bariyerler getirecektir ama ben açıkçası olması gerektiğini düşünüyorum ve büyük ihtimalle de e, meclise de sunulduğunu biliyoruz.
Evet.
E, haberlerden takip ediyoruz.
Aynen, hep geçecek mi geçmeyecek mi şeklinde konuşuluyor.
E, belli makul ölçülerde bir destek şeklinde ben e, teşvik edilebileceğini düşünüyorum bu eski araçların yenilenmesi konusunun.
Evet, peki önemli bir husus. Biz de programımızda hep buna değinmeye devam edeceğiz. Elektrikli araçları da konuşmak isterim sizinle. Bizim geçen haftaki yayınımız da ağırlıklı bununla ilgiliydi. Şimdi küresel bazda da bakacağız. Türkiye özelinde de değerlendireceğiz.
E, küresel bazda baktığımız zaman Ocak-Şubat'ta e, bir önceki yılın e, aynı dönemine göre yüzde otuzluk bir artış söz konusu. E, Türkiye'de de yine elektrikli araç pazarının payının e, arttığını görüyoruz. Satış adetlerinin arttığını görüyoruz. Öncelikle neler söylemek istersiniz bu satışlarla ilgili?
Yani elektrikli otomobil geçiş anlamında belki zaman zaman bazı sorunları veya bazı kullanıcı nezdinde kaygıları beraberinde getiriyor olsa da aslında sunduğu avantajlar, yakıt ekonomisi, işte satış sonrası servisteki kolaylık gibi pek çok avantajları itibariyle alınmaya değer bir araç kategorisi ve sadece yurt dışında değil ülkemizde de bunun giderek artış gösterdiğini görüyoruz. Örneğin Şubat ayındaki rakamlara baktığımızda tam elektrikli araçların yüzde yedi civarından yüzde on dörde, yani bir önceki yılın Şubat'ına göre, en son Şubat verileri açıklandığı için onu aktarıyoruz.
Evet.
Bu yıl yüzde on dörde ulaştığını, benzer şekilde ben hep onu söylüyorum, hibritle bu hikaye başlayacak diyorum. Hibritte de yüzde on dört civarında bir satış varken yüzde yirmi sekiz, yani ikisini topladığımızda Şubat ayında Türkiye'de satılan otomobillerin yüzde kırk kırk ikisi şu an bir şekilde elektrikli, yarı veya tam ama bir şekilde elektrikli araçlardan oluşuyor.
Evet.
Bu dönüşümün artık yavaş yavaş hızlandığını gösteriyor. Evet, kaygılar hala var. İşte şarj istasyonları ile ilgili problemler var.
Heh, buna da hep değiniyoruz ama yine ben sizden de görüş almak istiyorum bu noktada.
<laughs>
Hani Türkiye'de evet e, elektrikli araç satışları artıyor ama hala bir kaygı var. E, şarj istasyonları yeteri kadar yaygın değil. Şarj etmek istediğimiz zaman işte hani A V M'lerde bile artık kuyruklar oluşmaya e, başlandı. E, Türkiye'de e, pek çok ülkedeki kadar çok o hani villalar, iki katlı evler, e, şarj edebileceğimiz e, kolay ulaşılabilir yerler yok e, eleştirileri de yapılıyor. Buna ilişkin ne söylemek istersiniz? Hani önümüz bayram, alayım arabamı e, bayramda memleketime <laughs> gideyim deme noktasında da biraz soru işaretleri doğuyor.
Burada ben kullanıcıların e, aslında günlük kullanım pratiklerine göre karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Hani şöyle bir enteresan örnek vereyim. İşte Nişantaşı'nda yürüyorum. Tam e, Rumeli Caddesi'nde dördüncü kattan bir vatandaşımız kabloyu uzatmış, aracını şarj ediyor. Orada insanlar geçiyor. Yani böyle ilginç e, sahnelerde görüyoruz. Eğer böyle bir durumdaysanız evet, elektrikli araç sizin için zor. Ama müstakil bir evde veya şarj ünitesi bağlayabileceğiniz bir e, apartman, otopark vesaire gibi bir imkanınız varsa bu anlamda elektrikli araçlar gerçekten faydalı ve zaman zaman sosyal medyada da kullanıcıların deneyim videolarını görüyoruz. İşte yeni bu aracı aldım, on bin kilometre yaptım. Eğer klasik akaryakıt kullansaydım şu anki elektrikle göre altı kat, yedi kat, kimi zaman on kat daha fazla yakıt harcamam gerekecekti diyor. Bu şu ekonomik koşullarda müthiş bir avantaj.
Evet.
Gerçekten önemli bir kolaylık. Bir yandan çevreci olma durumu var. Ama şarjla ilgili de şöyle gelişmeler yaşıyoruz. İşte evet ya şarjı çabuk bitti, işte bunu işte iki saat sürdü, üç saat sürdü vesaire. Geçtiğimiz günlerde bir Çinli otomobil üreticisinin sadece beş dakikalık Şarj ile yüzde seksene ulaşan bir dolum aslında teknolojisi geliştirdiğini duyduk.
Şarj süresiyle ilgili değil mi? Kısa, evet.
Eğer bu gerçekten hem kullanılabilir hem sürdürülebilir hem de yaygınlaşabilir bir teknoloji ise tabii ki orada nasıl bir elektrik altyapısı var, kablolama var bunu bilmiyoruz ama teknoloji üretmek tek başına yeterli değil.
Evet.
Bunun yaygınlaşabilmesi önemli. Ama eğer bu yaygınlaşabilirse o zaman ben önümüzdeki yıllarda zaten artık işte dizel araçların pek satıldığını görmüyoruz. Yavaş yavaş elektrikli otomobillerin de piyasadaki ana unsur olacağını düşünüyorum.
O zaman Çin demişken oradan devam edelim. Ocak-Şubat ayında dünya genelinde iki nokta dört milyon adet elektrikli otomobil satışı gerçekleşmiş. Bunun bir nokta dört milyon adedi Çin'de. Hem de Çin'in gücünü de konuşalım bu alanda, rekabetçiliğini konuşalım. Neler söyleyeceksiniz? Çünkü hep işte diğer ülkelerin biraz geride kaldığı, özellikle de Avrupa özelinde elektrikli araç konusunda o treni kaçırdığı ya da ivedilikle harekete geçmezse treni kaçırmak üzere olduğu ve Çin etkisinin görüldüğü hep konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ya aslında o bölge ve Çin yıllardır elektronik malzeme üretme, çip üretme gibi bu teknolojileri hem geliştirme hem de belirli ölçülerde, belirli adetlerde üretebilme anlamında, yani bizim mass production dediğimiz geniş kitlelere uygun şekilde çok üretebilme konusunda gayet mahir. Dediğiniz gibi Avrupa daha ziyade tasarım yetkinliğine, biraz daha konfor yetkinliğine odaklanırken Çinli ürünlerin biz yani bugün alışveriş sitelerine de bakıyoruz. Çinli bir iki tane çok popüler alışveriş sitesi var.
Evet.
Yani öyle enteresan ürünler oluyor ki e, mutlaka bundan almalıyız. Aa, ne kadar kolaylık getiriyor dediğimiz enteresan inovasyonları da aslında e, pazara sunmuş durumdalar. E, dolayısıyla Çin'in bu e, yani tablo bence çok e, tesadüf değil. E, arka planında yıllardır devam eden bir üretim, bir geliştirme aslında bakış açısı var. Avrupa tarafı otomobillerde maalesef e, başta pandemi döneminde çok iyi bir sınav veremedi. İşte çip krizini konuştuk, magnezyum krizini konuştuk. Yani otomobillerin üretimleriyle ilgili olarak tedarik konusunda sıkıntıya girdiği anda Avrupa'nın yeni çözümler, yenilikçi yaklaşımlar üretemediğini gördük. Bugün hatta bazı üst segment lüks markaların işte e, tüm elektrikli, yani tamamıyla elektrikliye geçiş planlarını ötelediklerini duyuyoruz. E, zaten e, geçtiğimiz yıl örneğin Türkiye pazarında da bir Alman otomobil üreticisinin e, pek indirim yapmadığını aslında bildiğimiz, alıştığımız e, Alman otomobil üreticisinin iki ay arka arkaya Kasım ve Aralık'ta toplamda üç yüz üç yüz elli bin lira civarında bir e, klasik otomobile indirim yaptığını, yani içten yanmalı motorlu bir araca indirim yaptığını gördük. Bu o tarafta işlerin zaten kolay olmadığını, iyi gitmediğini bize gösteriyor.
Evet.
Bir de ben bu ne diyelim kırılma noktasının Çinli ürünler kötüdür, işte genelde kalitesi düşüktür, ya bu arabaları alıyorsunuz ama ileride ne olacak gibi bir sorunun yavaş yavaş
O algının kırıldığını mı düşünüyorsunuz?
yavaş yavaş insanlar bu araçları aldıkça, Ödemiş oldukları ücretler karşılığında edindikleri deneyim, konfor, kullanım kolaylığı, araç performansı gibi unsurları da ya aslında hiç de fena değilmiş, hatta çok da iyiymiş <laughs> diyerek e, benimsediklerini yavaş yavaş, pazarın bunu benimsediğini görüyoruz. Ben e, açık söylemek gerekirse bu şekilde devam etmesi durumunda e, oradaki oranların, dünyadaki satış rakamlarının Çinli firmalar tarafından çok daha üst seviyelerde domine edileceğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa burada biraz daha artık o hani e, niş ürün üretme, biraz daha o otomobil tarzını beğenen, seven kitleye üretim yapma şeklinde e, bir noktada kalacak gibi gözüküyor. Bugün üst segment bir markanın da otomobili elektrikli ama baktığınız zaman bir Çinli otomobil markası kadar benzer seviyelerde satış yakalayamıyor. Çünkü niye? Aynı konforu Çinli otomobil üreticisi neredeyse dörtte bir, beşte bir fiyatına sunabiliyor. E, tüketiciler de ellerindeki bütçeleri makul şekilde, akıllı bir şekilde harcamaya çalışıyorlar. E, özetle önümüzdeki dönem biraz daha bu rekabetin kızışacağı ama Çin'in domine edeceği bir zamanı bize gösterecek gibi.
Yani iki bin yirmi beşte de Çin'in bu e, ezici gücünü, üstünlüğünü görmeye devam edeceğiz sektörel olarak. Peki süremizin sonuna gelirken sizden sektörel bir mesaj da almak isterim. Beraber kapatalım. Ne söylemek istersiniz?
E, kullanıcılarımıza, e, Türk halkına tabii ki otomobil piyasası ile ilgili satın alma kararları verirken e, genel anlamda hep ellerindeki biriktirdikleri paranın e, ki bir otomobil bugün aslında çok da kolay erişilebilir bir e, araç değil.
Doğru.
E, mantıklı bir şekilde satın almalarını, satış sonrası hizmetleri e, mutlaka göz önünde bulundurmalarını e, ve genel anlamda aslında gerek otomobilde sıfırda gerekse de ikinci elde e, alım yaparken dikkatli olmalarını, her ne kadar e, işte ikinci elde e, büyük ölçüde ilan siteleri aracılığıyla dolandırıcılık <laughs> problemleri çözülmüş gibi gözükse de biz hala bazı vakaları duyabiliyoruz.
Evet, dolandırıcılar var. Çok dikkat etsinler. Bayramları zehir olmasın diyorsunuz.
Evet, evet, dikkatli olmalarını ve her şeyden önemlisi bayramda dikkatli araç kullanmalarını, sakin olmalarını, trafikte maalesef e, giderek saygılı olmanın, e, kendine ait hakkı, e, kuralları çok e, görmezden gelmenin yaygınlaştığını görüyoruz. E, trafikte sakin olmalarını, saygılı olmalarını, e, iyi bir Türk vatandaşı olarak e, kendi vatandaşlarına makul bir şekilde davranmalarını ve güvenli bir şekilde yolculuklarını yapmalarını dileyelim. E, herkese de şimdiden keyifli, mutlu bayramlar olsun.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir e, mesajla kapatmış olduk. Naim Bey, sağ olunuz, var olunuz. Evet sevgili seyirciler, Doktor Naim Çetintürk bizlerle birlikteydi. R S Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu üyesiyle e, sektörel bakışı noktalıyoruz. Yarın yeniden aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.